Mesela günlük hayatımızda yapabileceğimiz hareketler nelerdir? Bunu bize e, gösterseniz biz de yani sağlıklı bir bireyin de yapabileceği veya bir ufak sakatlanma veya ağrıda daha nasıl geçirebileceğimiz gibi şeyler varsa onu size burada yerimize yap- kuralım.
Hı hı. Yani şöyle
Güzelce anlatın ne dersiniz?
anlat tabii ki de yapabilirim. Senin üzerinde mi deneyeyim <laughs> yoksa kendim yapayım?
Yok, kendiniz yaparsanız <laughs> daha iyi.
Şöyle e, açıkçası sakatlıklarda kullanacağınız gibi değil. Çünkü sakatlıklarda hani kişinin vereceği tepki de hani değişeceği için net şu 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 hareketleri kesinlikle kullanılmalıdır demiyorum.
O zaman günlük hayatımızda bizim
Ama günlük hayatımızda kullanabileceğimiz e, işte masa başında, evde, iş yerinde kullanabileceğimiz birkaç tane egzersiz.
çok oturuyoruz mesela. Özellikle şu ara telefonlardan dolayı boynumuz sürekli.
Evet,
Ben de yeni mesela tendinit oldu.
tendinit.
Ee, o da fazla telefonu, cep telefonunu elimle çok kullandığım için e, ondan dolayı bunlar için mesela bir iki hareket gösterebilirseniz bize çok güzel olur.
Tabii ki de ya boyun, bel, ve diz için birkaç egzersiz gösterebilirim.
Tamam. O zaman sizi şöyle alalım.
Herkesin kullanabileceği.
Tamam.
Evet, e, bel bölgesi için e, kuvvetlendirme egzersizlerinden birkaç tane örnek verelim. Şimdi göbek deliğimizi kendimize, yüzümüze doğru çekiyoruz. Belimizi mede, yatağa doğru bastırıyoruz. Oradaki bel boşluğunu sıfırlıyoruz. beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşiyoruz. Burada eğer e, belinizi yatağa bastırdığını hissetmiyorsanız, bastırdığınızı hissetmiyorsanız elinizi belinizin altına koyun ve e, belinizi elinize doğru bastırmaya çalışın. Bastırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşedim. Evet. Bel için, kalça ağrıları ve bacak ağrıları için diğer bir hareket. Bir bacağımızı düz uzatıyoruz. Dizimizi yere bastırıyoruz. Ayak bileğimizi kendimize doğru çektik. Diğer bacağımızla karnımıza doğru çekip mümkün olduğu kadar üst, e, bacak kaslarını esnetmeye çalışıyoruz. Ve beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşettim. Tekrar.
bir, iki, üç, dört, beş ve gevşedim. Daha sonra bacağımı indirdim, diğer ayağımı kaldırdım. Tekrar dizimi kilitledim ve diğer bacağımı kendime doğru çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşedim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve gevşedim. Bunlarda dikkat etmeniz gereken şey bel boşluğunuzu çok fazla arttırmamanız, daha çok yatağa destekleyerek kalçanızı bir önceki gösterdiğim egzersizdeki gibi pelvik tilte, yani belinizi yatağa ya da mede bastırmanızı istiyorum. Egzersizleri sert zeminlerde yapmanız sizin için daha iyidir. Yatarak yaptığımız daha net anlarsınız. Şimdi üçüncü egzersize geçiyorum. Bu sefer iki bacağımı birden karnıma doğru çekiyorum. Mümkün oldukça belimi esnetiyorum. beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşiyorum. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş ve gevşiyorum.